Ve şu an kaç sene oldu ve kaç yıl oldu ben buradayım ve buradaki güzel insanlarla muhabbet sohbet ediyorum bilmiyorum. Ama gerçekten sanal dediğin zaman tanımazsın, görmezsin. Sadece bir nickle konuşursun. O günkü konuşman orada biter, sona erir. Ama burada sanal diye bir şey yok. Sanalın içinde bir gerçek diye bir şey var. Buradaki görüştüğümüz abilerimizle biz evine konuk oluyoruz, misafir oluyoruz. Ne bileyim onlar bize geliyor, konuk oluyor ve misafir oluyor. Ve bu sanaldan bence birazcık dışarı çıktık. Yani gerçek hayattaki gibi bir dostluklar devam ediyor burada. Ve gerçekten inanılmaz müthiş bir dostlarım var benim burada. Ve inanılmaz sevgili, saygıda kusur etmediğim abilerim var. Ve sevgili ve saygıda kusur etmeyen tabii ki kardeşlerimiz de var. Ve hiç unutmadığım anlardan bir tanesi de bir akşam saati geldiğim ve siteye girdiğim, şöyle moralim bozuk, birazcık iş yorgunluğu, hafta sonuydu herhalde. Ve iş yorgunluğu ve işin stresinden birazcık kendimi ayırıp gelip siteye girdiğim o an hiç unutmuyorum. Cam açmış birkaç kişi vardı. Bunlara baktım, eşi, çocuğu ve kendisi mikrofonu almış sohbet ediyor. Ne bileyim bir şey anlatıyor, bir konu anlatıyor ve saatlerce orada durup onları izledim. Yeri geldi sohbete, muhabbetine katıldım ve gerçekten dedim ki kendi kendime, ya demek burada aileler var, çoluk çocuklu insanlar da var ve kimse kimseyi üzmüyor, kırmıyor, kötü kelime kullanmıyor ve saygı sevgi çerçevesi içinde ne güzel bir muhabbet ediliyor dediğimde oldu ve burada hayran hayran siteye baktığım anlarda oldu. Tabii ki bu SS'nin ilk günleriydi, ilk tanışma, insanlarla ilk tanışma anlarıydı. Ama şu an aileli, çocuklu ve daha doğrusu kısaca aile olan bir sürü arkadaşımız var. Ailesiyle beraber buraya takılan bir sürü arkadaşlarımız var. Ve onlar da şu an yanımda olsa da onlardan birkaç söz de alabilsem diyorum. Ama bir de şöyle bir şey var. Diyeceksiniz ki hiç mi kötü insan gelmez buraya? Veya hiç mi kötü söz kullanan, küfür eden, ne bileyim ortam bozan insan, kişilik yok mu hiç burada? Elbette oluyor yani. Herkese açık bir site çünkü. Burası girdiğinizde herkese özel telefonlarına gönderilmiş şifreyle giren yok. Herkes giriyor. O siteye tıklayan herkes içeri giriyor. Tabii ki var. Kötü söz kullanan da var. Ama bunlar daha kötü söz ağzından çıkmadan veya daha çıkar çıkmaz hemen engellenip siteden uzaklaştırılıyor.